Herkese merhaba arkadaşlar. Beste Ecrin'in merdivenlerden düşmesine neden oldu. Ecrin yerde baygın yatarken Beste kılını bile kıpırdatmadan, hiçbir şey yapmadan uzaklaştı. Beste sağlıklı düşünemiyor ve Beste Ecrin'in ölmesini dahi istiyor. Kerim Ecrin'i yerde baygın yatarken bulacak. Kerim Ecrin'i kucaklayacak ve hemen hastaneye götürecek. Bu yaşanan olaylar Kerim ve Ecrin'in birbirine daha da çok yakınlaşmasını sağlayacak. Ecrin ve Kerim güzel bir çift olabileceğini düşünenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Aslında Kerim Ecrin'den hoşlandı, hatta Kerim Ecrin'i kıskanmaya bile başladı. Yasemin aynı babası gibi kötü karakterli, kötü kalpli bir kız. Kerim babasının katilinin eniştesi Tekin ve Yasemin'in babası olduğunu öğrensin. Kerim hem kendi ailesini hem de Ecrin'i bu şeytanlardan korusun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Beste Kerim'in babasının katiliyle aşk yaşamakla suçluyor. Ecrin'e yapılan haksızlıklar Kerim'in Ecrin'i sürekli korumasına ve yanında durmasına neden olacak. Tekin Kerim'in şirketi yöneteceğini öğrendi. Tekin bu nedenle Kerim'den kurtulmak isteyecek. Tekin Kerim'in babasının kazasını araştırdığını söyleyerek Kerim'in öldürülmesini isteyecek.